Ülkemize yönelik saldırı ne kadar alçakça ve ahlaksızca olursa olsun bizim buna karşı verdiğimiz mücadele daima hukuk devleti sınırları içinde yürütülmüştür. Öyle de devam edecektir. Aksi takdirde onlardan farkımız kalmaz. Şu anda içeride olanlardan çok iyi tanıdıklarım var. İtirafçı namıyla ortaya çıkıyorlar. Fakat bunlar doğru konuşmuyor. Bakın bunu açık söylüyorum. İtirafçı diyerek ortaya çıkarken bunlar gayet iyi aldatmacayı oynuyorlar. En tehlikeli olan da bu. Çünkü bunların bir kısmıyla benim zamanında başa baş görüşmelerim olmuştur. Başbakanlığım zamanında. Ve şimdi itirafçı olarak söyledikleriyle başbakan olduğum zaman bana söylediklerine baktığım zaman tamamen aykırı ifadeler. Bu oyuna asla gelmemek gerekiyor. on beş Temmuz darbe girişiminin önlenmesinde vatandaşlarımızın direnişi ve bizim ortaya koyduğumuz liderlik yanında yargımızın sağlam duruşu da çok hayati öneme sahiptir. Bana göre o on beş Temmuz'daki sağlam duruşunuzun bundan sonra da devamı şarttır.